Arkadaşlar selamünaleyküm, hepinize merhabalar. Bugün lan ne bugün ama sanki her gün karşınıza çıkıyorum. Neyse, şey aldım kendime. ThermalRight'ın Peerless Assassin 90 SE White modeli kule tipi soğutucusunu 9 santimlik, 90 diyor ya, oradan aykın işte. Beyaz. Beyaz hoşuma gidiyor ondan. Böyle kule tipi soğutucuların en ufak versiyonu sanırım. Yani aynen. O yataylardan hariç diye düşünürsek kule tipi olduğu zaman en ufakları 90 santimlik oluyor herhalde. Bunun komple yüksekliği 11 santimmiş. Bütün Intel soketlerine zaten AMD'nin iki çeşit, Intel'in orası gibi her çeşit uyumlu. İçinden termal macunu çıkıyor. TF4 olan sanırım. İşte fanı falan diyor. RAM'le compatibility diyor. Tam İngilizcesini bilmiyorum. Türkçesini. Ondan salime hava üfleme şeyi bu kadarmış. 32 CFM neyse. Zırt zırt vırt vırt neyse, genel olarak ThermalRight bu soğutucu konusunda noktadan sonraki marka herhalde. Konumlanma orayadır diye tahmin ediyorum. Dararin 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 darin. Yani şimdi açacağım. İnternette bu ürünün Türkçe videosu olmadığı için ben çekeyim dedim. Açıyorum ha. Bismillah diyelim. Ha, açıyorum da siz görmüyorsunuz. Telefon tutamıyorum. Neyse, her şeyi de görmeyin ha. Bu arada şu ThermalRight'ın logosu çok hoş. Şu ortadaki beyaz kısım T, siyah kısım R'yi ifade ediyor diye düşünüyorum. Muhtemelen de öyledir ama ki. Doymadım, doyamadım sevmelere seni ben. Yalnız bunu çok gıcık şey yapmışsınız ya, yere bantlamışsınız. Şöyle dümdüz çekip kesilmiyor. Zemin değişik. Şurada içine giren karton var. Şurada. Burada yok. Yani dikine giren karton burada. Burada yatay giren karton var. İşte çekip atılmıyor. Çatıyor. Ayrı ayrı keseceksin. Bir şöyle keseceksin. Elimden gözükmüyor ki. Bir şöyle keseceğim pasta gibi. Burada bittiğinde bir de böyle keseceksin. İyi değil ya. Saçma. Tekille de zor bu işler harbiden. Oldukça amatör video böyle olur. La oğlum dur.
Annem genk atmaz inşallah. Niye ufak aldım bu arada? Onu da söyleyeyim. Ben zaten stok soğutucu kullanıyordum Intel'in o dandik siyah şekilsiz biçimsiz olanı var. O yüzden ufağı da işimizi görür. Zaten şeyi termal macun sürmeden çalıştırıyorum şu anda. Boştayken 40 derece oluyor, en fazla 70 derece göre oyun oynarken. Sürü ıvır zıvır aparatı bu. Intel'in üzücü tarafı. Şimdi benim anakartım montajlı. Sanırım Intel'de anakartı söküp arkasına şu zımpırtıyı takmak gerekiyor. Şu siyah dörtgen olanı çarpı şeklinde. Yani içinden aparatlar çıkıyor. Soğutucu şey termal macun da burada gözükmüyor. Şu şırınga gibi olan kabini. Aparatlar bunlar. Bu bütün anakartlar oluyor abi. Bu Thermalright'ın bütün şeyleri. Bütün modelleri benim anladığım kadarıyla bütün anakartları uyuyor. Kağıtlardan bahsetmiyorum bile. Evet. Buradan çıkarttık. Olay bu abi. Böyle yani. Hoş bir şey. Aha. Şu kadar. Yani rengi güzel abi. Tasarımı hoşdur. Kasada da çok rahat sığar. Hiç uğraşmamak istiyordum ama benim anakartım Intel uyumlu olduğu için anakartı sökeceğiz ya kasadan. Puh.